Ramazan ayında çalışmak zorunda olanlar da var. Tıpkı ekmek paralarını kazanmak için Şanlıurfa'dan Konya'ya gelen mevsimlik işçiler gibi. Aileler bir yandan oruç tutarken diğer yandan gün boyu tarlada çapa sallıyor. Kanal yedi Haber ekibinden Derya Efe ve Ali Ekber Karaçam Konya'ya gitti ve mevsimlik işçilerin Şanlıurfa'dan Konya'ya uzanan hikayesini dinlediler.
Vur çapayı çapayı, vur kazmayı kazmayı, yar başına bağlamış o yar da ipek yazmayı.
Şeker pancarının çapasını vuruyoruz.
Kadın erkek, genç yaşlı hem saatlerce tarlada çalışıyor hem oruç tutuyorlar.
Gördüğünüz gibi bak sıcak tam tepemize vuruyor. Terden su gibi olmuşuz.
Burası Konya'nın Çumra ilçesi. Mevsimlik işçileri ne açlık, ne susuzluk, ne de sıcak hava durdurabiliyor. Büyük küçük herkes saatlerce çapa sallıyor.
Zor oluyor vallahi, zor oluyor ama ne yapalım, mecbur biz de bu dünyaya fani olarak geldik. Ölümlü insanlarız. Tutmak zorundayız, namazımızı kılmak zorundayız.
Akşama kadar dilimiz damağımız kuruyor. Tutmasak olmaz, çalışmasak olmaz.
Tarkan ve çiftçi aileleri aslında Şanlıurfalı. Onları Konya'ya getirense...
Mecburen geldik ekmek parası için.
İşte ekmek davası buraya gelmiş Urfa'da. Şimdi çocuklar ailece çalışıyor akşama kadar.
Bu devirde vallahi ekmek parası kazanmak çok zor.
Mevsimlik işçilerin mesaisi sabah altıda başlıyor, iftar vaktine kadar devam ediyor.
Sabah ezanından akşam ezanına kadar bir yani karanlık gidip karanlık geliyoruz. Bir gündüz tarladayız zaten.
E, oruçlusun da.
E, iftara zaten iftara bir yarım saat kala gidiyoruz.
Hava da çok sıcak. Nasıl dayanıyorsunuz?
Dayanıyoruz mecburiyetten. Nasıl yapalım ekmek parası?
Urfalı işçiler sıcağa alışkın. Ramazan ayında onları en çok zorlayansa günlerin uzun olması.
Rabbim dayanma gücü veriyor bize. Şimdi gördüğünüz gibi zaten ağzım kurumuş, susamaktan gebereceğim. İşte ne yapalım, biz de bekliyoruz. Dayanma gücü veriyor Allah.
Revendore loro, revendore loro, mala revendoro, bebaliken loro.
Mevsimlik işçilerin çocukları da yanlarında. Yaşıtları gibi karne heyecanı yaşayamadan aileleriyle gurbete düşmüşler.
Abi bak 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 amcaya bak, amcaya bak.
Beş tane çocuk, ufak çocuk var. Okulları var. Okullarını iptal edip buraya gelip çalışıyoruz mecburen.
Konya'yı mı daha çok seviyorsun, Şanlıurfa'yı mı?
Urfa'yı.
Özledin mi Urfa'yı?
He.
Sen şu anda nerede olmak isterdin?
Şanlıurfa'da.
Özledin mi Urfa'yı?
Evet.
Konya'yı sevdin mi peki?
Gençler de ailelerine yardımcı olmak için tarlada sabahtan akşama kadar çapa sallıyor. Ama onlar anne babalarıyla aynı kaderi paylaşmak istemiyor.
Futbolcu olmak da hayalim. Böyle tarlalarda sürünmek değildi. Hayallerimin peşinden koşuyorum. Bakalım inşallah gerçekleşir.
Tarlada yapılacak iş çok. Çocuklar ayrık otlarını temizlerken büyükler şeker pancarlarını çapalıyor.
Şu anda işlem pancar çapalıyoruz. Pancar bittikten sonra kabak çapalayacağız. Ondan sonra fasulye çapalayacağız. Bittikten sonra fasulyeyi dereceğiz. Yani hizmet sonsuz.
Kadın için çok daha fazla zor. Erkek için erkek geliyor çapasını eline alıyor, vuruyor. Kadın için her şey daha ağır geliyor yani.
Yeşil ördek gibi daldım göllere. Başım alıp gidem gurbet ellere.
Özledin mi memleketini?
Özledim valla, şimdiden özledim. Burnumda tutuyor.
Tabii memleket tatlıdır.
Beş ay daha Konya'da kalacak olan mevsimlik işçileri şimdiden memleket hasreti sardı. Hepsinin dileği ortak. Bir an önce Ekim ayının gelmesi.
Özledik. Memleketimiz vallahi çok özledik.
Vur çapayı çapayı, vur kazmayı kazmayı, yar başına bağlamış o yarda ipek yazmayı.